Merhabalar değerli arkadaşlar. Patent ve marka vekilliği sınavı e, hakkında genel bir değerlendirme yapacağımız bu canlı yayınımıza hoş geldiniz. Dediğimiz gibi konumuz e, marka ve patent vekilliği sınavı ile ilgili olacak. E, marka ve patent vekilliği sınavı yapmak isteyen, çalışmak isteyen, bu alanda danışmanlık, vekillik ve aracılık hizmeti yapmak isteyen kişilerin e, bu meslek kuralları dahilinde e, yetkili kurum olan Türk Patent ve Marka Kurumu nezdinde e, müvekkilleri yani müşterileri adına aracılık yapmak ve bunu bu işi resmi olarak yapmak için e, almaları gereken ilk şey patent vekilliği ve marka vekilliği sınavına katılmak ve bu sınavda başarılı olmak. Tabii daha sonra işte sicile kaydolmak vesaire gibi aşamalar gelecek ama ilk önce bu sınavı geçmeleri gerekiyor. Ben kendimi tanıtayım bu arada. Ben e, Hakan Kaya, patent vekili, girişimci, içerik üreticisi ve makine mühendisiyim. E, Değindiğimiz gibi sınav iki yılda bir yapılıyor. E, tüm lisans mezunları katılabiliyor. E, örgün öğretimden mezun olmuş olabilirsiniz. Açık öğretimden, uzaktan öğretimden mezun olabilmiş mezun olmuş olabilirsiniz. Ya da yurt dışındaki bir üniversiteden e, mezun olup e, YÖK tarafından e, yet, ve ne, ne diyorsunuz, denklik almış olabilirsiniz. E, her, her halükarda eğer lisans mezunuysanız bu sınava katılma hakkınız oluyor. E, diğer taraftan iki tür vekillik var. Bir patent vekilliği, bir de marka vekilliği. Siz e, patent vekilliği veya marka vekilliğinden ikisinden birinden sınava girebilirsiniz ya da ikisinden birini e, faaliyet gösterebilirsiniz ya da her ikisine de katılabilirsiniz. E, diğer taraftan sınavımız e, test usulü yapılıyor. Yani test usulü dediğimiz işte çoktan seçmeli şıkların olduğu, sizin de doğru şıkkı işaretlemeye çalıştığınız bir e, şekilde yapılıyor sınav. Vekillik iki tane: marka vekilliği ve patent vekilliği. E, sınai mülkiyet alanında faaliyet gösteriyoruz vekil olarak. Sınai mülkiyet alanı dediğimiz zaman da e, neler var bu alanda? İşte marka, coğrafi işaret, geleneksel ürün adı, tasarım, patent, faydalı model ve entegre devre topografyaları olarak e, <coughs> sınai mülkiyet alanındaki konular bu şekilde. E, sınai mülkiyet alanında amir hükümler altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu, kısaca S M K diyoruz ve e, çoğu yerde S M K olarak karşılaşacaksınız hayat, e, vekillik hayatınızda ve sınav hazırlık süresince. E, diğer taraftan e, yetkili kurum Türk Patent ve Marka Kurumu, kısaca Türk Patent diyoruz.
Daha eskiden bu kurum Türk Patent Enstitüsü idi, kısaca T P E diyorduk. O yüzden bazen biz de T P E dediğimiz ya da Türk Patent Enstitüsü dediğimiz de olacak. E, ağız alışkanlığından dolayı ya da eski kayıtlardan dolayı bu tarz T P E ya da Türk Patent Enstitüsü yazıları ile de karşılaşacaksınız. Ama kurumun şu andaki güncel adı Türk Patent ve Marka Kurumu, kısaltması Türk Patent, ama bazı yerlerde T P M K yani Türk Patent Marka Kurumu'nun kısaltması şeklinde de karşılaşabilirsiniz. E, sınai mülkiyet alanındaki az önce demiştik ya e, işte marka, coğrafi işaret, geleneksel ürün adı, tasarım, faydalı model, entegre devre topografyaları ile ilgili e, başvurular Türk Patent Kurumu, Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılıyor. E, bunları kişiler kendileri bireysel olarak eğer Türkiye'de yerleşiklerse e-devlet şifreleriyle e-P A T S üzerinden kendileri veya kendilerinin yetkili olduğu e, kurumlar adına, işte şirket olabilir ya da başka kurumlar olabilir, başvurularını yapabiliyorlar. Ya da bu başvurularını da bir vekil aracılığıyla yapabiliyorlar. İşte tam burada marka vekili ve patent vekili devreye giriyor. Yani bu sınavın konusu burada ortaya çıkıyor. Vekil dediğimiz kişi, bu kişi ve kurumların ister Türkiye'de olsun ister yurt dışından olsun yapacakları sınai mülkiyet başvurularına aracılık ederek onların başvurularının Türk Patent, yani doğru şekilde hazırlanması, Türk Patent Kurumu'na yapılması, sürecin takibi, bu süreçte müşterilerin yani müvekkillerin bilgilendirilmesi e, her iki taraf için, yani hem müşteriler için hem kurum için e, sürecin daha e, hatasız ve e, düzenli ilerlemesi için her iki tarafa da aslında bir şekilde fayda sağlayan kişiler e, vekil olarak söylüyoruz. Demiştik iki tür vekillik var diye, marka vekilliği ve patent vekilliği. E, marka vekilleri marka, coğrafi işaret ve geleneksel ürün adı konusunda e, müşterilerine hizmet veriyorlar. Patent vekilleri ise patent, faydalı model ve entegre devre topografyaları konusunda e, e, hizmet sunuyorlar. Peki bir de tasarım var. Tasarım ne oluyor? E, tasarım konusunda ise e, hem e, marka vekilleri hem de patent vekilleri e, çalışabiliyorlar. Eğer yani bir kişi bir tasarım, endüstriyel tasarım başvurusu yapacaksa bunu marka vekili ya da patent vekiliyle yapabilir. Bu konuda hangisini seçtiğinin e, sürecin ilerlemesi açısından herhangi bir farkı yok. Sınav marka vekilliği ve patent vekilliği şeklinde yapılıyor. Eğer siz marka vekilliğine giriyorsanız öncelikle ana hedef marka konuları, marka, coğrafi işaret, geleneksel ürün adı. Eğer patent konu vekilliği sınavına giriyorsanız patent konuları, patent faydalı model ve entegre devre topografyaları. Bir de ortak konular var. Demiştik ya tasarım hem marka hem patent vekilliğinin alanı, ortak konuların büyük bir ağırlığını tasarım konuları oluşturuyor. Daha sonra vekillik, işte bu e, özellikle vekil sınav sicil disiplin yönetmeliği başta olmak üzere bu meslek nedir, nasıl yapılır, hangi kurallara uymak gerekir, e, disiplin cezaları nedir? Daha sonra Türk Patent, yani kurumu tanıdığımız kurumun işleyişi, organizasyonu, yetkili mercileri vesaire bunu tanıdığımız e, alan olacak ve temel hukuk. Temel hukukta ise Ticaret Kanunu'nun e, serbest ticaretle ilgili, serbest rekabetle ilgili e, hükümleri, e, tacir e, ticaret ünvanı gibi hükümler, medeni kanunun başlangıç hükümleri, oradaki kişilik hakları, kişiliğin başlangıcı vesaire, borçlar hukuku bakımından e, vekilin müvekkile, müvekkilin vekile olan ilişkileri ve vekalet hükümleri gibi konular olacak. E, eğer siz e, markaya giriyorsanız marka ve ortak konular, patente giriyorsanız patent ve ortak konulardan sorular çözeceksiniz. Eğer her ikisine giriyorsanız doğal olarak e, marka o, konuları, ortak konular ve patent konularından e, soruları çözmüş olacaksınız. E, bir önceki sınavda soru dağılımı şu şekildeydi. Markadan kırk soru, patentten kırk soru, ortak alanda ise yirmi soru olmak üzere e, yapılmıştı. Her sınav döneminden önce sınav için bir hazırlık yapılıyor ve soru dağılımı e, ve soruların sayısı vesaire belirleniyor. E, ama muhtemelen yaklaşık yine bu ağırlıkta olacaktır. Hani sayısı değişebilir ama ağırlığı yaklaşık bu şekilde olacaktır. E, siz marka vekilliğine giriyorsanız marka ve ortak soruları çözüyorsunuz. Buradan markadan kırk, ortaktan yirmi olmak üzere altmış soru çözüyorsunuz. yetmiş almanız gerekiyor. Yani kırk iki net yaparsanız sınavı kazanmış oluyorsunuz. Aynı şey e, patent vekilliği için de geçerli. Patentten kırk, ortak konulardan yirmi altmış soru çözüyorsunuz. kırk iki net yaparsanız e, sınavı kazanmış oluyorsunuz. Peki her iki sınava katılıyorsanız o zaman ne oluyor? E, o zaman ortak konularla bir kere karşılaşıyorsunuz. Yani patentten kırk, ortak konulardan yirmi ve markadan kırk olmak üzere toplam yüz soru çözüyorsunuz. Bu sorulardan yaptığınız netler ayrı ayrı değerlendiriliyor. Patent ve ortak konulardan yaptığınız netlerle kırk ikiyi geçerseniz patent vekilliğini, marka ve ortak konulardan yaptığınız netlerle kırk ikiyi geçerseniz marka vekilliğini kazanmış oluyorsunuz. Eğer her ikisini kazanırsanız çok güzel. Birini kazanır, diğerini kazanamazsanız kazandığınızı hak etmiş oluyorsunuz. Kazanamadığınız için sonraki işte iki senede bir yapılan sonraki sınavlara katılarak onu da almaya, almaya çalışmaya devam edebilirsiniz. Çalışmaya gelince, yani bu sınava hazırlanma kısmında marka, ortak ve patent konuları dedik. Marka konularının içinde marka, coğrafi işaret, geleneksel ürün adını, adı, geleneksel ürün adları var. E, tasarım konularında endüstriyel tasarım tescilini konuşuyor olacağız. Patentte ise patent faydalı model ve entegre tabela topografyaları var.
E, az önce bahsettiğimiz altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu'nda, kısaca bundan sonra S M K diyeceğimiz, e, orada e, işte ilk üç hüküm giriş ve haktan yararlanma ile ilgili, dördüncü maddeyle işte marka nedirle başlayıp e, otuz ikinci maddeye kadar marka ile ilgili hükümler, otuz üçten elli dörde kadar coğrafi işaret geleneksel ürün adı, elli beş seksen bir tasarım, seksen ikiden yüz kırk beşe kadar e, patent konuları var ve bundan sonraki ve e, tüm sınai mülkiyetle ilgili ortak konular var. E, sınavın büyük ağırlığı demiştik e, Sınai Mülkiyet Kanunu'ndaki mevzuatla ilgili. Yani siz eğer ilgili mevzuatın hükümlerini iyi anlarsanız sınavın e, büyük bir kısmını tamamlamış oluyorsunuz. Tabii burada e, Sınai Mülkiyet Kanunu'ndan sonra bir de e, Sınai Mülkiyet Kanunu'nun S M K yönetmeliği dediğimiz Türk Patent ve Marka Kurumu bu Sınai Mülkiyet Kanunu uygularken e, nelere dikkat edecek, nasıl e, değerlendirecek, uygulama nasıl olacak vesaire. E, bunları e, anlatıldığı e, alan olan e, S M K yönetmeliği de e, çalışmamız gerekecek. Burada yine aynı şekilde e, temel olarak Sınai Mülkiyet Kanunu'ndaki hükümlerin açıklanması, orada yer ver, yer verilmeyen hususların değerlendirilmesi ve neyin nasıl yapılacağına dair açıklam, açıklık getirilmesi şeklinde Sınai Mülkiyet Kanunu yönetmeliği. Diğer taraftan işte marka ile ilgili marka sınıf listesine göz atabilirsiniz. Hani markayı kavramak için marka inceleme kılavuzuna göz atabilirsiniz. Ee, diğer taraftan patent vekilliğine çalışırken e, patentle ilgili konuları S M K ve S M K yönetmeliğinde çalıştıktan sonra e, beş bin kırk yedi sayılı entegre devre topografyaları kanununa bakabilirsiniz. E, ortak konularda ise tasarım demiştik. Tasarım yine Sınai Mülkiyet Kanunu ve yönetmelik içerisinde e, bir alan. Oradan tasarımı çalışıyoruz. E, diğer taraftan ortak konulardan bahsetmiştik. Ortak konular hem S M K ve S M K yönetmeliğinde yer alan e, işte sınai mülkiyetle ilgili işte uyuşmazlıklar nasıl çözülür, genel hepsine hitap eden mevzular nelerdir gibi en sondaki maddeleri ve baş kısımdaki işte giriş ve haktan yararlanma ilgili kısımları ortak kısımda değerlendiriyoruz. Diğer taraftan vekillik kısmında vekil sınav, sicil ve disiplin yönetmeliği var. Burada vekillik sınavı nasıl yapılır, işte sicile kayıt nedir, meslek kuralları nelerdir, bu kurallara uyulmadığında e, karşılaşacağımız yaptırımlar yani disiplin cezaları nelerdir? E, bunlara değiniyoruz. E, Türk Patent Kurumu'na bakıyoruz. Burada işte teşkilat, yapılanma nedir? <clears throat> Pardon. E, kurum nedir? E, işte Cumhurbaşkanlığı'nın ilgili dört nolu kararnamesinde yer alan e, Türk Patent Teşkilatı'nın e, yapısını oluşturan mevzuatta burada işte e, teşkilat nedir, başkanı, kurumlar, e, buralardaki e, yani bu kurul kurullara kişiler nasıl seçiliyor, kim seçiyor, ne kadarlık süreyle görev alıyor, e, işte kurumun görevleri nelerdir, e, nelere katılabilir, hangi faaliyetleri gösterebilir gibi alanları öğreniyoruz. E, uluslararası anlaşmalar var. Uluslararası anlaşmalar ise e, sınai mülkiyet alanında işte marka olabilir, patent olabilir, tasarım olabilir ya da temelinde sınai mülkiyet alanında e, bir işbirliği geliştirmek ve e, dünya üzerinde mümkün olduğunca ortak bir yapı oluşturmak için vaz edilmiş anlaşmalar. Bunlar e, genel olarak bir işbirliği anlaşmaları olabilir ya da özelinde işte marka ile ilgili bir anlaşma olabilir, marka ile ilgili sınıflandırmanın yapıldığı bir anlaşma olabilir, işte patentle ilgili tasarımın sınıflandırılması ilgili vesaire. Bu anlaşmalar da uluslararası anlaşmalar aşamasında. Ve bir de temel hukuk var. Temel hukuk dediğimiz ise e, burada e, medeni hukukun e, kişilik hükümleri, kişiliğin başlangıcıyla başlayan borçlar hukuku, borçlar hukuku kapsamında e, vekillik, vekalet, müvekkil arasındaki ilişkileri düzenleyen hükümler, e, ticaret e, hukuk kapsamında e, serbest rekabet, tacir, işletme ünvanı gibi e, kavramlar burada temel hukukun içerisinde yer alacak. Bunlar dışında bazen zaman zaman güncel genel kültür diyebileceğimiz sorular geliyor çok nadiren. Bu da daha çok işte son yıllarda alınmış bir Nobel ödülü olabilir ya da Türk Patent ve Marka Kurumu'nun katıldığı, paydaşı olduğu bir etkinlikle ilgili soru olabilir gibi sınai mülkiyet alanındaki gelişmelere dair genel kültür bilgileri olabilir. Böyle bir soru çıkabiliyor. Yani bu genelde bir tane oluyor ya da olmuyor. Ee, ona da yine göz atabilirsiniz. Ee, sınav yeri Ankara ve İstanbul'da. Daha önce sadece Ankara'da yapılıyordu. Artık Ankara ve İstanbul'da yapılacak. Aralık iki bin yirmi üç tarihinde devam eden her iki yılda bir. Ee, sınav şekli çoktan seçmeli dediğimiz test usulü. Yani size şıkların verildiği, siz de oradan doğru cevabı seçerek işaretlediğiniz şekilde bir sınav usulü var. Daha önce bu sınav iki aşamalıydı. Hem bu test ve daha sonrasında yazılı mesleki yeterlilik sınavı vardı. Artık mesleki yeterlilik sınavı kaldırıldığı için tek aşama olarak test usulü olarak yapılacak. Peki sınavı kazandınız. E, tebrikler. Öncelikle hayırlı olsun diyelim. Bundan sonra ne yapacaksınız? Yani e, sınavı kazanmak tek başına sizi vekil yapıyor mu? E, hayır. Öncelikle vekil ünvanı, marka vekili ve patent vekili ünvanı kazanmanız için sicile kaydolmanız gerekiyor. Sicile kaydolmak için ilk şartımız E, değindiğimiz marka vekilliği ve veya e, patent vekilliği sınavını katılıp başarı göstermiş olmanız. E, daha sonra e, sınava katılmak için de zaten bu şartlar geçerli ama vekil olabilmek için bunları e, sınavda e, beyan ediyorsunuz. Sicile kaydolurken bunları belgelendiriyorsunuz. Lisans mezunu olduğunuzu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuzu, adli sicil kaydınızın olmadığını e, bunları beyan ediyorsunuz. Daha sonra bir mesleki sorumluluk sigortası yaptırıyorsunuz e, ve e, kaydolmak için, sicile kaydolmak için de tabii ki doğal olarak e, bir e, vergiye tabi olmanız, fatura kesiyor olmanız lazım. E, fatura kesen siz de olabilirsiniz, fatura kesen işletmenin çalışanı da olabilirsiniz. E, çalışan olduğunuzda e, eğer bir limite şirket ya da anonim şirket ise o şirketin bu alanda faaliyet gösteriyor olması ya da e, basit usulde yani e, serbest meslek sahibi olarak çalışan, şahıs şirketi olarak çalışan birinin yanında çalışıyorsanız da e, o kişinin faaliyet alanları içerisinde e, sınai mülkiyet alanındaki e, vekillik, danışmanlık, aracılık işlerini yapıyor olması gerekiyor. Ya da diğer taraftan e, şirket ortağı e, ya da şirket sahibi e, olarak da e, sicile kaydolabilirsiniz. Bu durumda da e, siz tek başınıza bir anonim şirket ya da limited şirketi, yani tek ortaklı şirket kurmuş olabilirsiniz. Bu şekilde şirket sahibi olarak sicile kendinizi kaydettirmek isteyebilirsiniz ya da e, daha basit olsun derseniz şahıs işletmesi olarak e, işletmenizi kurmuş olabilirsiniz ya da işte siz marka vekilini kazandınız, patent vekili bir arkadaşınızla bir ortak şirket kurup e, böylece biriniz marka vekili, biriniz e, pat, patent vekili olarak sicile kaydoluyor olabilir. E, farklı şekillerde e, olabilir. E, orası sınavı kazandığınızda daha detaylıca e, konuşabileceğimiz, e, araştırabileceğimiz mevzular. E, Çok fazla kişi sınava giriyor ve bunlardan bir kısmı e, sınav marka vekili ya da patent vekilliği belgesini kenarda bekletiyor. E, vekillik yapanlar ise sicili kayıtlı olanlar. E, bu sunum hazırladığımızda sicilde bin iki yüz elli bir tane kayıtlı vekil vardı. Bunların bir kısmı mar- sadece marka vekili, bir kısmı sadece patent vekili, e, bir çoğunluğu ise hem marka vekili hem patent vekili olan arkadaşlar. E, bu da meslekteki beklenti, işte ticari faaliyete başlamanız ya da bir yerde çalışıyor olmanız ya da çalıştığınız firma, bazı firmalarda örneğin işte dört beş vekil arkadaş çalışıyor ama belki bir iki tanesi sicile kaydoluyor ya da işte siz bir şekilde bu bir kariyer fırsatı olabilir diye almış olabiliyorlar. Ya da işte bu alanda özellikle avukat arkadaşlar da vesaire E, marka vekilliği ve patent vekilliğini alıp bunu e, sanayi mülkiyeti alanındaki uyuşmazlıkların çözülmesi ile ilgili davalarda e, dava alabilmek için müşterilerine karşı e, bir ne diyelim e, avantaj oluşturmak, bir pazarlama artısı sağlamak için almış, kenarda tutuyor olabiliyorlar vesaire gibi. E, o yüzden yani her sınavı kazanan sicile kaydolmuyor. E, kaç kişi kazanmıştır bugüne kadar bilmiyorum ama e, genelde küçük bir azınlığı sicile kayıtlı. Diğer taraftan vekillik ile neler yapabilirsiniz? Marka vekilliği ve patent vekilliğini kazandınız, ya sonra ne olacak? Ee, dediğimiz az önce konuştuğumuz gibi çalışan olabilirsiniz. Bir patent ofisinde çalışabilirsiniz. Ee, örneğin bir işte e, ticaret sanayi odası vesaire gibi kurumların ilgi alanı varsa e, orada çalışabilirsiniz. E, teknoloji transfer merkezlerinde çalışabilirsiniz. E, sanayi, üniversite işbirliği vesaire gibi alanlarda e, faaliyet gösteren e, organizasyonların içerisinde yer alabilirsiniz vesaire. E, ya da büyük bazı şirketlerin kendi içerisinde e, marka ve patentle ilgili bir sanayi mülkiyet ofisleri oluyor. İşte teknoloji geliştirme ofisi olabilir, ne bileyim markalaşma ofisi olabilir, farklı isimlerle olabilir. E, o ofislerde e, çalışan olabilirsiniz. Kendi marka patent işinizi kurabilirsiniz. Yani patent ofisi dediğimiz e, kendi işinizi başlatarak bu alanda e, kendinize çalışan, kendi işinizin patronu olmuş olabilirsiniz. Ya da mevcut işinize vekillik ekleyebilirsiniz. İşte danışmanlık yapıyorsunuzdur örneğin, e, danışmanlık işinize marka vekilliği ekleyebilirsiniz ya da e, devlet destekleri konusunda çalışmalar yapıyorsunuzdur. İşte KOBİ'lerin e, KOSGEB destekleri, TÜBİTAK destekleri, teknolojik teknolojiyle ilgili Ar Ge vesaire desteklerini alması için çalışmalar yapıyorsunuzdur. Buna patent vekilliğini ekleyerek e, o kişilerin oluşturdukları fikirleri patent ve faydalı model olarak korumaları için e, yapacakları çalışmalarda onlara ilave hizmetler sunarak yardımcı olmaya çalışıyor olabilirsiniz. KOBİ danışmanlığınızı ekleyebilirsiniz. Belgelendirme işleri yapıyor olabilirsiniz e, vesaire ya da e, bu vekilliği kaldıraç olarak kullanabilirsiniz. O da nedir? İşte az önce bahsettiğimiz gibi işte, e, avukat arkadaşlar marka patent vekilliğini sanayi mülkiyet hakları ile ilgili uyuşmazlıklarda oluşabilecek davaları almak için e, bir e, kaldıraç olarak, pazarlama aracı olarak kullanabilirler. Ya da işte az önce değindiğimiz işte Ar Ge vesaire, KOBİ danışmanlığıydı, ne bileyim markalaşma danışmanlığı vesaire gibi işler yapıyorsunuzdur. E, oralarda da marka vekilliğinizi e, bir araç olarak, kaldıraç olarak kullanabilirsiniz. Ama temelinde e, genelde vekillik sınavına giren arkadaşlar e, marka vekili ve patent vekilliğini kendisi yapmak ya da çalıştığı, eğer bu patent sektöründe, yani patent ofisinde çalışıyorlar ise e, kendi iş yerlerinde vekilliklerini de kullanarak hem statülerini yükseltmek, kariyerlerini iletmek ve mümkünse de e, gelir seviyelerini, yani maaş beklentilerini arttırmak için e, kullanabiliyorlar. E, şimdilik bu, teşekkür ederim size. E, bana e, sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Özellikle LinkedIn'de M R Hakan Kaya, YouTube'da Hakan Kaya Vekilliği ve Patent Vekilliği sınavına hazırlık eğitimimiz var. E, onu da e, ona da katılabilirsiniz. Orada baştan sona e, işte vekillik, kurum, e, sanayi mülkiyet kanununa giriş, marka, coğrafi işaret, geleneksel ürün adı, tasarım, patent, faydalı model, entegre devre topografyaları ve en sonunda da ortak e, sanayi mülkiyet ortak hükümleri ve ona ilave olarak da e, temel hukuk konuları şeklinde ilerleyecek bir ders akışımız olacak ve e, Ekim sonuna kadar o da bitmiş olacak. E, zaten bu sınava katılmak isteyen arkadaşlar için bir ay, belki hani konuda çok bilgisi olmayan arkadaşlar için iki ay e, gayet yeterli bir süre, belirli süre ayırdığınız zaman. Sınavın büyük bir kısmı zaten mevzuattan oluşuyor. Eğer siz Sanayi Mülkiyet Kanunu ve Sanayi Mülkiyet Kanunu yönetmeliğini çok iyi anlarsanız ve işleyişle ilgili böyle temel fikirleri kaparsanız sınavda başarılı olmanız kolay. Artık sınav sadece test usulü yapılacağı için daha önceki senelerde bir de yazılı sınav vardı. Orada bir mesleki yeterlilik yapılıyordu. İşte bazı şeyleri daha detaylı bilmeniz gerekiyordu ama test usulü sınavda o kadar bilmenize gerek yok. Zaten tüm mesleklerde olduğu gibi bir belge, işte diploma vesaire işi tek başına yapmanız için yeterli olmuyor. Size bu mesleğe giriş ve bu alanda faaliyete başlamak ya da hali hazırda bu alanda çalışıyorsanız size bir e, ne diyelim yetkilendirme sağlıyor ama işin detayını nasıl yapacağınız, neler olacağı, işte şöyle olduğunda nasıl, işte müşteriyle nasıl olacak, ilişkiler kurumla nasıl olacak, e, sorunlar nasıl çözülecek, çelişkilerin nasıl üstesinden geleceksiniz, e, mevzuat böyle ama e, gerçek hayat nasıl işliyor vesaire gibi e, çok fazla e, konudaki bilgiyi biraz da yaparak öğreneceksiniz. O yaparak öğrenme aşamasında da e, Facebook'ta bir marka ve pat- marka ve patent vekilliği grubumuz var. Orada hem e, sınavı hem de vekillikle ilgili e, meslek dayanışması şeklinde arkadaşların e, sorularını sorduğu, diğer arkadaşların da onlara kendi tecrübelerinden yararlanarak e, yararlanmaları için fikirler verdiği şekilde paylaşımlar yapılıyor. Oraya da katılabilirsiniz.
Şimdilik kendinize dikkat edin. E, hem sınavda hem iş hayatında hem de sosyal hayatınızda hepinize başarılar, mutluluklar diliyorum. Kendinize dikkat edin. E,